Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar bu akşam öyle fırtına vardı ki, o kadar rüzgarlıydı ki hemen hemen biz havalara uçuyorduk. Çok şiddetliydi. Ve şimdi yağmur yağıyor böyle yavaş yavaş. Akşamleyin de çok yağmur vardı. Koyunlar da arkada otlanıyorlar. Köpekler de şu yukarıdalar. Akşam yağmur çok vardı. Sabahleyin de çok yağıyordu. Ama şimdi biraz yavaşlamış. Koyunlar burada otlanıyorlar arkadaşlar. Hayvanlar da biraz ıslanmış. Sabahleyin yağmur çok vardı ya, öyle şiddetli yağmur vardı. Ama e, sabah yağan yağmur akşam kadar şiddetli değildi. Akşam hemen hemen biz havalara uçuyorduk ya. Öyle bir fırtına anı hayatımda ilk defa yaşadım. <laughs> Bir tek burada değil, başka yerlerde de aynen öyle fırtına vardı arkadaşlar. Bir gün iki gündür öyle şiddetli bir fırtına var ki çok kişiler o anı yaşadı. Şimdi arkadaşlar Mehmet yukarıda <laughs> çay yapıyor. Birazdan sabah kahvaltısını yapacağız. Ee, Gudu şurada otların arasında görünüyor. Koyunlar da burada böyle yayılmışlar arkadaşlar. Keçiler aşağılara inmiş. Arkadaşlar burada bir yuva var. Arkadaşlar bu yuvayı yeni görüyorum.
Yuva çoktandır yapılmış ama halen kullanılıyor, kullanılıyor. Bu yuvayı yapan hayvan halen burayı terk etmemiş. Çünkü belli oluyor. Eğer yuvanın içinde de otlar yeşermiş olsaydı o zaman anlardır ki, anla, anlayacaktı ki e, bu yuvayı yapan hayvan burayı terk etmiş, evini terk etmiş, başka bir yere geçmiş ya da ölmüştür. Biz bilmiyoruz orasını. Ama şu an bizim bildiğimiz kesin hayvan, bu yuvayı yapan hayvan halen kullanılıyor. Şunlar gitti, benim konuşmamı bırakmıyorlar. Eh, ç, ş, r, r, ş, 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 r, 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 ç, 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 ş, ş, r, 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 ş. Koyunlar, yuvayı çekmemi bırakmadınız. Nereye gideceksiniz? Zaten orada dolu dolu otlar var. Siz böyle nereye gideceksiniz ki? Nereye gitseniz de aynı ot, aynı alan, aynı, aynı bölge. Hiçbir değişiklik yok orada. Bir değişiklik olsaydı sizin sizi hemen oraya götürecektim. Akşama kadar da gelseniz yine aynı ot, aynı tat. İlkbahar olsaydı arkadaşlar öyle değişik değişik bitkiler yeşerirdi. Ve öyle değişik değişik bitkiler yeşerince tabi her bir bitkinin farklı bir tadı vardır. Olan olanların peşine düşecektik. Ama siz gezseydiniz size hak verecektik. Ama şu an her yer kurumuş ve her yer otla dolu. Tüm e, otların da tadı aynı olmuş. Hiçbir değişiklik yok. Şuradaki koyunlar da aşağıya indiler. Neyse arkadaşlar, biz yuvaya dönelim. Sizce o neyin yuvasıydı? Tahminime e, kurt yuvası diye düşünüyorum. Çünkü e, tilkiler yuva yap, yaptı mı öyle beş altı yerden giriş yapıyorlar. Ama orada tek bir yuvaydı ve tek bir girişi vardı. Kurtlar ise yuvaları tek bir girişi olur. Ama tilkilerin beş altı tane girişi olur. Mesela tilki burada yuva yaptı mı şuradan bir giriş yapıyor, böyle ileride birleşiyorlar. Ondan sonra e, bir tanesi bir tane ondan sonra bir tanesi de şurada yapar. Ondan sonra bir tanesi de aşağılarda yapar. beş altı tane giriş yapar. Ondan sonra girişlerin biraz ilerisinde hepsi birbirini eşleştirir. Ve tek bir giriş olur. Tilkiler yuvalarını öyle yapıyordu ama bu bir kurt yuvası. Aman da toprak çıkartmış. Toprak çıkartmış arkadaşlar. Böyle toprak çıkartması şunu şunu temsil ediyor. Demek ki yuva çok derin ve çok ilerliyor.
Arkadaşlar koyunlar gitti. Biz gitmek zorundayız. Yağmur yağmış ya. Otlar da tamamen ıslanmış. Hayvanlar yerlerine rahat durmuyorlar. Böyle düşünün. Mesela insanlar yediği ekmek, ekmeği ıslak oldu mu öyle yemesi hiç hoş olmaz, zaten yemez. Öyle mecbur bir duruma kalırsa bir insan ancak öyle bir ekmeği yer. Onun dışında öyle yiyeceğini sanmıyorum. Şimdi hayvanların da böyle bir mesele. Otlar ıslanmış arkadaşlar. Koyunlar da kuru otlar arıyor. Ondan sonra öyle e, yerlerde ıslak çamurlu dolaşmak istiyorlar. Yiyecek arıyorlar. Ondan yerinden rahat durmuyorlar arkadaşlar. Genelde böyle yağmur günlerde koyunlar hep böyle gezerler. Tüm hayvanlar da böyle, bir tek bu değil. Tüm hayvanlar derken koyunların öyle olduğunu kesin biliyorum ama diğer büyükbaş hayvanları ben onları bilmiyorum çünkü hiç onları beslememişim. Hiç onlara bakmamışım bu büyükbaş hayvanlara. Biz genelde koyunlara çok bakıyoruz. Ve şimdi görmüş olduğunuz üzere halen bakmaya devam. Arkadaşlar Corc tek başıyla nereden geliyor? Görüyor musunuz? Baya çok uzakta. Şimdi koşarak buraya doğru geliyor, geliyor arkadaşlar. Sabah erkende geziye çıkmıştı ve şimdi öğlen oldu ve bize döndü. Biz böyle ona yaklaşalım. O da zaten koşarak buraya doğru geliyor. Vah, ne çabuk geldi. Şu yanmış olan tarlanın diğer tarafındaydı. Bir yandan buraya geldi ya. Çok hızlı ve çok enerjik. Çita gibi hızlı ve çok hızlı koşuyor. Şimdi koyunların içine indi. Koyunların içine iyicene kontrol edecek. Görüyorsunuz nasıl koyunların içini kontrol ediyor. Koyunların içini kontrol ettikten sonra bir yerde yatıp ve dinleyecek. Şimdi gidiyor aşağıları kontrol ediyor.
Aşağıları kontrol ettikten sonra bir yerden oturup dinleyecek. Sizce arkadaşlar o neyin yuvasıydı? Benim tahminim arkadaşlar kurt yuvası diye düşünüyorum. Çünkü tek bir giriş vardı. Eğer üç dört giriş olsaydı o zaman anlardık ki tilki yuvası. Ama tek bir giriş vardı. Tek bir giriş olduğuna göre kurt yuvası olduğunu zannediyorum. Belki de başka bir hayvanın veya çakal veya onun dışında ee, ayı yuvası olabilir mi? Yok ya. Ay kocaman, koskoca dev gibi ya. Nasıl oraya yerleşir ki? Nasıl o yuvaya girip de çıkar ki? Hayır, hiç ayı yuvası değil de. Yani kurtun yuvası ya da tilkinin yuvası, ikisinden biri. Arkadaşlar gittikçe yağmur hızlanıyor. Galiba bizi fırtına bekliyor yine. Hayvanlar yerlerinden rahat durmuyorlar. Kameraya da yağmur yağıyor. Üşüyor musun? Gidiyor. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel, gel, gel. Gel git, gel git, gel, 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 gel. Aferin. Bakın arkadaşlar burada. Gidiyor. Biraz korkuyor. Arkadaşlar burada kurt çok var. Gündüzleyin fazla görünmüyorlar. Akşamleyin e, geziye ve dolaşmaya çıkıyorlar. Biz onları ancak akşam görürüz. Gündüzleyin hiç e, göreceğimize zannetmiyorum. Buranın kurtları çok akıllı ve çok zeki hayvanlardır. Özellikle buranın kurtu siz bilemezsiniz arkadaşlar ve ben de anlatamam o kadar yani akıllı ve o kadar zeki hayvanlar. Çok zeki kurtlardır buranın kurtu. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayınız.